Çamlıca T V ekranlarından herkese merhaba. Ben altıncı sınıf öğrencisi Eyüp Sedat Tunduç. Ramazan ayı vesilesiyle din kültürü ve değerler eğitimi öğretmenlerimizle sohbet ediyor, aklımızdaki soruları soruyoruz. Bu sohbetimize sizleri de ortak kılmak istedik. Yanımda öğretmenlerimizden Leyla Tutluoğlu var. Merhaba öğretmenim.
Merhaba Sedat'cığım.
Öğretmenim, Ramazan'da çevremizdeki çoğu insanda oruç tutmanın yanı sıra namazlarını da daha dikkat ettiğini fark ediyorum. İftardan sonra camilere gidiliyor, teravih namazları kılınıyor. Teravih namazını bize biraz açıklayabilir misiniz? Neden sadece Ramazan'da kılınıyor?
Sedat'cığım, öncelikle e, namazla giriş yapmak istiyorum. Çünkü teravih namazının özünü oluşturan bizim beş vakit kıldığımız farz namazdır. Kur'an-ı Kerim'de namazla ilgili namaz insanı çirkince hayasızlıklardan alıkoyar şeklinde e, Ankebut suresinde geçiyor. Aynı zamanda bir hadiste Peygamber Efendimiz eğer sizin kapınızın önünden bir nehir geçse ve siz ondan günde beş vakit yıkansanız üzerinizde kirden eser kalır mı diye soruyor.
Hayır kalmaz.
Bunun üzerine e, sahabe de tıpkı senin gibi cevap vererek hayır, hiçbir şekilde üzerimize zerre kadar kir kalmaz diyerek Peygamber Efendimiz de şöyle e, onun ardından diyor ki namaz da tıpkı böyledir. Günde beş vakit kıldığımız namaz aslında bizi arındırıp temizleyecektir bu şekilde. Peygamber Efendimiz her şeyi bir vesile bularak aslında namazın da kendi içinde çoğaltmaya çalışmıştır. Nafile namaz dediğimiz, mesela namazın önünde ve sonunda kıldığımız teravih namazı dediğimiz gibi buna benzer namazlarla aslında o şükrünü eda etmek işte amacıyla fazlalaştırmıştır namazını. Kur'an-ı Kerim'de Allah Maide suresinde diyor ki Allah'a, sizi Allah'a yaklaştıracak vesileler arayın. Peygamber Efendimiz de bu vesilelerden birisi olarak teravih namazını seçmiştir. Ramazan ayında işte e, iftardan sonra, yatsı namazından sonra bizim yirmi rekatlık şekilde kıldığımız bir namazdır. Bu namaz e, e, Müslümanların birlik ve beraberliğini arttırmak, aradaki sevgi ve muhabbeti çoğaltmak, cami cemaat şuurunu e, oluşturmak amacıyla aslında gerçekleştirilmiş bir namazdır. Peygamber Efendimiz bunu sürekli kılmamıştır. Belli aralıklarla kılmıştır. Özellikle bunu cemaat halinde sürekli kılmamıştır ki bize farz haline gelmesin. Yani çünkü bunu sürekli hale getirmek bize bunu zorlaştırabilirdi. Yani az önce sordum ya hani neden sadece Ramazan'da? İşte sadece Ramazan'da olmasının hikmeti aslında hem bize ağır gelmemesi hem de Ramazan ayının o manevi şuurunun, ruhunun o ay içerisinde Müslümanlarda cami şuuruyla birlikte birleşerek Müslümanlarda etkin hale gelmesiydi. Biz de Peygamber Efendimizin sünnetine uyarak bu şekilde teravih namazlarını devam ederek aslında bu şuura ortak olabiliriz.
Öğretmenim, teravih namazına ben de gittim. Güzel bir ortam oluşuyor, insan huzur buluyor. Ama yatsı namazıyla beraber çok uzun ve yorucu geliyor açıkçası. Bunun daha kolay bir yolu var mıdır ya da ne tavsiye edersiniz?
Evet, Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Yani aslında e, hani teravih kelimesi kendi içinde dinlenmek manasına geliyor. Peygamber Efendimiz dört rekat kılarmış, sonra dinlenirmiş. Ondan sonra tekrar dört rekat kılarmış. Yani aslında dinlene dinlene kılındığı için teravih e, Arapçadan gelen dinlenme manasına geliyordu. E, bu anlamda senin yani e, namaz kılmak isteyen ama bunun kendisine ağır geldiğini düşünen insanlar kısa bir şekilde de kılabilirler. Dört rekat kılabilirler, sekiz rekat kılabilirler, on iki rekat kılabilirler. Bu anlamda önemli olan o geceyi ihya etmek, o günleri güzel bir şekilde ihya edebilmektir.
Teşekkür ederim öğretmenim. Evet kıymetli izleyiciler, sohbetimizin sonuna geldik. Başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.